Diğer bir katlama sorusuyla devam ediyoruz. AD katlama çizgisi gençler. B, B üstüne geliyor. Soruda alfa 2 alfa vermiş gençler. BAD'nin değeri alfaymış. Şuranın değeri 2 alfa. Katlama çizgisi açıortay oluşturur arkadaşlar. Şurası da alfa olur. Şuradaki uzunluğun buraya eşit olduğunu söyleyebilirim. 92 eşitliğim varsa muhteşem üçlü aklıma gelir. Ve şuranın da eşit olduğunu söyleyebilirim. BC'nin 20 olduğunu söylemiş. BC'nin değeri 20 ise her bir parçaya 10 birim gelir gençler. Daha sonra okuyalım gençler. Çevreye 15 vermiş şuradaki üçgenin çevresini. Ve bizden şuradaki x'in değerini istiyor. Burası x ise şuranın değeri de x olur. Tamamı 10 birim olduğu için şuraya 10 eksi x kaldı. Çevresi 15 olduğu için şuraya ne kaldı gençler? Toplamı 10 oldu ikisinin. Şuraya 5 kaldı. AB üssünün değeri 15 ise AB'nin değeri de 15'tir. Bundan sonra açıortay özelliğini kullanıyorum. 15'in x oranı 10'un 10 eksi x oranı arkadaşlar. Buradan işlemimizi yapalım. X'imizin değeri 6 birim gelecektir. Diğer bir sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. AD bizim katlama çizgimiz. C, C üssüne geliyormuş. O zaman şuranın değeri 3 ise buranın değeri de 3 birimdir. Şuranın değeri 9 birimse AC üssünün değeri de 9 birim. Katlama çizgisi olduğu için açıortay yapar gençler. 3'e 9 gelmişse 2'ye kaç gelir? 6 gelir. Tamamı 9 birim olduğu için şuraya 3 kalır arkadaşlar. Bizden istenen şuradaki x mesafesi. İkizkenar üçgen geldi gençler. İkizkenar üçgeni kullanmaya çalışacağım. Taban açılarından başlayıp harf vermeye çalışalım. Alfa alfa söyledim. Şuraya beta dedim. Katlamadan dolayı şuradaki açımın değeri de beta'dır. İkizkenar üçgenden dolayı şuradaki açımın değeri de beta olur. Makastan şuradaki açım alfa ise buradaki açımın değeri de alfa olur. 2 alfa artı beta'nın değeri kaçtı arkadaşlar? 180 dereceydi. Buradan da 180 dereceyi yakalayabilmem için şuranın da alfa olması gerekiyor. Alfanın karşısı 9 ise alfanın karşısı ne olur arkadaşlar? 9 birim olacaktır. 3 şekli orta şekil üzerinde birleştirmeye çalışacağım. Şuradaki değeri 15 vermiş.
Şuradaki değerimiz de 15. Şuranın değeri 24. İkizkenar üçgeni gördüğümüz zaman yapmamız gereken en temel hamlemiz şu. Dikmeyi indirmek. Şuranın değeri 12 birim. Şuranın değeri de 12 birim olur. Yüksekliğin değeri de 9 birim gelecek gençler. Bir katlama işlemi yapılmış. DE boyunca katlanılırsa şöyle bir şekil meydana gelir. Şu uzunluğun şuraya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şurası aynı zamanda dik olur. Açıortay olur. Bizden istenen mesafe şuradaki x mesafesi. Bana neresi lazım? Şuradaki parça lazım. Yüksekliğin değerini zaten biliyorum. Bunu nereden bulacağım? Benzerlikten tabii ki. Oranların olduğu yerde mutlaka bir benzerlik vardır gençler. Unutmayın. K'ya 2K oranımız var. Şuraya K dersem şuranın değeri 2K. Bunu karşı tarafa taşırsam gençler 2N'e N şeklinde. 3N'in değeri 12 ise N'e 4 gelir. Katlamadan dolayı şuradaki değerimiz 8 birimdi. Şurası da 8 birim olur. Şuraya 4 birim kaldı gençler. Daha sonra şu tarayacağım üçgenden Pisagor yapıyorum. Ve işi bitiriyorum. X'in karesi eşittir 9'un karesi artı 4'ün karesi yaptım. X'in değeri buradan kök 97 geldi. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Katlama konusunu dik koordinat düzleminde de görebiliriz. Soru ne diyor ona bakalım. K ve L üst üste gelecek şekilde katlanıp tekrar açıldığında kat izi oluşuyor. Bu kat izinin denklemini bizden istiyor. Kat izi KL doğru parçasına dik olur gençler. Bunu unutmayın. Öncelikle KL doğru parçasını çizmeye çalışalım. Şöyle gençler. Düşeyden bir birim, yataydan iki birim. Bir birime yine iki birim. Yine bir birime iki birim. KL doğru parçasının orta noktası şurası. Kat izi nasıl oluşacak? Buna dik olması gerekiyor. Arkadaşlar düşeyden bir birim, yataydan iki birimdi. Artık tam tersini yapmam gerekiyor. Yataydan bir birim, düşeyden iki birim gitmem gerekiyor. Kat izi nasıl oluşacak? Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, bir birim yataydan, iki birim düşeyden. Bir birim yataydan, iki birim düşeyden. Devamını getirirseniz kat izi nereden geçecek? Kat izi yazalım. Orijinden geçecek. Orijinden geçen doğru denklemleri y eşittir mx şeklinde değil miydi arkadaşlar? Peki ben burada m'in değerini nasıl bulacağım? Tabii ki tanjant alfadan. Eğim açımız şurası. Şurası birim kareli olduğu için 2 birim kabul ediyorum. Şuranın değeri de 1 birim. Tanjant alfanın değeri eğime eşit olduğu için 2 bölü 1. M yerine 2 yazarsam y eşittir 2x doğrusu gelecektir. Şimdi katlamayı çember içerisinde görmeye çalışalım. ABC üçgeni AC boyunca katlanıldığında DE doğru parçası AC yayına teğet oluyormuş. Şimdi hemen katlama sonrası şekli çizmeye çalışacağım. DE'yi oluşturmaya çalışalım. Simetrik olacak şekilde çizmeye çalıştım. Ve şurası bizim değme noktamız. Teğet noktamız. Çevrenin 12 birim olduğunu söylüyor arkadaşlar. Buranın değeri de 12 birim. Çemberin yarıçapının değeri R birim. Şuranın değeri de R birim. Şekil bir kare oldu arkadaşlar. Yılbaşı şapkaları burada meydana geldi. Şuranın şuraya eşit olduğunu, buranın da buraya eşit olduğunu biliyorum. A dersem şuranın değeri A. Şuraya B dersem şuranın değeri B olur. Şuraya R eksi A kaldı. Şuraya da R eksi A kaldı. Şuranın değeri R eksi B'ydi. Şimdi buradan bir toplayalım arkadaşlar bunları. 2R eksi A eksi B'ler A ile B'yi götürür arkadaşlar. 2R'nin değeri 12 birim geldi. R'nin değeri 6 birim gelmiş oldu. Döndürme sorularıyla devam ediyoruz. Korkulu rüyamız. Tabii ki bu videodan sonra İnşallah bir sıkıntı kalmayacak gençler. Güzel sorular çözmeye çalışacağız. Şimdi bir soruya başlamadan önce döndürme sorularında dikkat etmemiz gerekenler diye bir başlık oluşturduk gençler. Bunlara dikkatlice bir bakın gençler. Etrafında kelimesi kimin yanındaysa o nokta sabit noktanızdır. Üçgeni çevirirken kenarlarla uğraşmayın gençler. Üçgenin köşelerini çevirin. Üçgenin köşeleri çember yayı çizerek ilerler gençler. En sonda meydana gelen noktaları birleştir. Yeni üçgeni oluştur. Eşit uzunluklara tik atmayı da unutma. Şimdi bunu soruya uyarlamaya çalışalım. Saat yönü negatif yöndür gençler. Saat yönünün tersini de pozitif yön şeklinde kabul ediyoruz. A noktası etrafında, o zaman A noktası ne olacak gençler? Sabit noktamız. Pozitif yönde, yani şu yönde 10 derece döndürmeye çalışalım. Köşe noktalarını çeviriyorum arkadaşlar. B noktası artık şuraya geldi. B üssü oldu. C noktası da buradan buraya gelir gençler. Eşit uzunluklara dikkat ediyoruz. Tik atmayı unutmuyoruz. 10 derece çevirdik. Buradan da 10 derece gider. Bizden istenen açı şuradaki açı gençler. C, B, C üssü.
Yani şuradaki açının değerini bizden istiyor. Diğer bir sorumuza geçelim. ABC üçgeni B noktası etrafında ok yönünde döndürülüyor gençler. B noktamız sabit noktamız. A noktası A üssüne geliyor. C noktası C üssüne geliyormuş. Öncelikle burada döndürme açısını tespit edelim. 100, 15, 115, 35 daha toplarsanız 180'den çıkarırsanız buradaki açımız 30 derece oldu. Demek ki dönme açımız 30 derece. Buradaki parçanın buraya geldiğine dikkat edin. Aynı zamanda BC uzunluğu da nereye geliyormuş? Şuraya geliyor gençler. Kenarlara tik atmayı unutmuyoruz. Dönme açımız kaç dereceydi? 30 dereceydi. İkizkenar üçgen meydana geldi gençler. İkizkenarın tepe açısı 30 derece ise tabanlarına kaç kalır gençler? 75 kalır. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Dik üçgeni çevirme üzerine kurulu bir sorumuz. 110 derece çeviriyoruz. Hangi yönde? Saat yönünde. Arkadaşlar kenarları çevirmekle uğraşmıyoruz. Köşe noktalarını çeviriyoruz. Köşe noktaları hareket ederken bir yay şeklinde hareket ediyor gençler. 110 derece dönme açımız. Şu şekilde 110 derece çeviriyorum gençler. AB uzunluğunu şuraya taşıdım. Şurası bizim A üssü noktamız. 110 derece döndü. Şuradaki açımızın değeri 70 derece. O zaman şuraya 40 derece kalır. Şimdi C'yi döndürmeye çalışalım. Şuranın değeri 70 derece ise 110 derece çevirirsem AB ile doğrusal bir pozisyona girer gençler. Şuradaki mesafenin de şuraya eşit olduğunu söyleyebiliyorum. C de ortalama şuralara bir yerlere gelir. Dik üçgenimizin alacağı pozisyon bu oldu. Burası bizim C üssü noktamız. Kenarlara tik atmayı unutmuyoruz. Bizden istenen açı A, A üssü, C üssü. Bakın A, A üssü, C üssü gençler. Şuradaki açıyı bizden istiyor. Peki arkadaşlar şurası 20 derece ise buranın değeri 20 derece olmaz mı? İkizkenar üçgen. Tepe açısı kaç derece gençler? 110 derece. Tabanlarına kaç kalır? 35'e 35 kalır. Toplam kaç oldu? 55 derece oldu. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. ABC üçgeni B noktası sabit kalacak şekilde saat yönünde alfa derece döndürülüyormuş. A üssü B üssü C üssü üçgeni elde ediliyor. Buna göre AC üssünün değeri kaç santimdir? Arkadaşlar öncelikle bir C'yi çevirelim. Saat yönünde alfa derece çevirdik. Ortalama alacağı pozisyon şöyle bir durum olacak. Uzunluk değişir mi? Tabii ki değişmez.
Ne kadar çevirdik? Alfa derece. İlk üçgenden şuranın değerini hesaplayayım. Pisagor'dan kaç geldi? 2 kök 5 geldi. 90 alfa ise şuranın değeri 90 eksi alfa. Baktığınız zaman şuradaki açınız 90 derece gelecek. Sizden istenen uzunluk AC üssü gençler. Yani şuradaki mesafeyi sizden istiyor. Pisagor'dan işi bitirebilirsiniz. Şuradaki üçgenden. 4'ün karesi artı 2 kök 5'in karesinden AC üssünü bulabiliyoruz gençler. Kök içerisinde 4'ün karesi artı 2 kök 5'in karesi derseniz buradan cevabımız 6 gelecektir. Diğer bir sorumuza devam edelim. ABC üçgeni A noktası etrafında pozitif yönde alfa açısı kadar döndürülüyormuş. C noktasının yeni konumu C üssü oluyor. Onu bir görmeye çalışalım. Alfa derece döndürmeye çalışacağım. Şurası C üssü noktamız. Sorunun devamında diyor ki A, B, C üssü üçgeninin alanı. A, B, C üssü üçgenini oluşturmaya çalışayım. Şuradaki üçgen ABC üçgeninin alanına eşitmiş gençler. İki alanın birbirine eşit gelebilmesi için daha önce anlattığım bir durumu tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Aynı paralellik üzerinde bulunan iki noktamız evli noktamız. B ile C sabit noktalar. Bunları evli nokta kabul ediyorum. Tek kalan da A noktam. A noktam da bekar noktam. Nerede sabah orada akşam gençler. İstediğiniz yere hareket ettirebiliyorsunuz. Alan değişmez. Niye değişmez? Yükseklik aynı, taban aynı. Bundan dolayı alanın değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Peki alanlar birbirine eşitse paralellikten bahsedemez miyim? Tam tersini düşünüyorsunuz. Alfa açısı dönme açımızdı. Şuranın değeri de alfa. Paralellikten şuranın değerinin de alfa olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgenimiz meydana geldi. AC ile AC üssünün aynı olduğunu söylüyoruz. S'nin karşısında alfa varsa S'nin karşısında da alfa vardır. İkizkenar üçgen eşkenara döndü. 3 alfanın değeri 180 ise alfamızın değeri 60 derece gelecektir. Hem simetri var bu soruda hem de dönme var arkadaşlar. C noktasının AB doğrusuna göre simetrisi C1'miş. Oluşturmaya çalışalım. Eşit mesafe. Bir de dikmeden bahsediyoruz arkadaşlar. İkizkenar üçgeni oluşturuyorum. Şuranın değeri C1 noktası. B noktası A noktası etrafında pozitif yönde, yani şu yönde alfa derece kadar döndürüldüğünde alfa derece döndürmeye çalışayım.
Ortalama çizimi budur. Şurası da B2'ymiş gençler. Bizden istenen C1 B2 arasındaki mesafedir. Şurasıdır. Açı çalışmaya başlayalım arkadaşlar. 90 alfa. Şuranın değeri 90 eksi alfa gençler. Açı ortay olduğu için şuranın değeri de 90 eksi alfa. Şurada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O nokta şu. Alfa derece döndürülüyorsa şuradaki açının da alfa derece olacağıdır. Yani şuradaki açının tamamı kaç derece geldi? 90 derece geldi. Şimdi uzunluk çalışalım biraz. Pisagor'dan 6'nın karesi artı 2 kök 7'nin karesi yaparsanız buradan hipotenüsün değerini 8 olarak bulursunuz. 6'nın karesi artı 2 kök 7'nin karesini alalım. AB'nin değeri buradan ne gelir gençler? 8 gelir. Buradaki uzunluğumuzun değeri 8 ise şuradaki uzunluğumuzun değeri de 8 olur. Aynı kenar sonuçta. İkizkenar üçgenden şuranın değeri 6 ise buranın değeri de 6'dır. Dik üçgenden işi bitirelim gençler. 6, 8, 10 üçgeninden istenen uzunluk bulunmuş olur. Diğer bir sorumuz gençler. Dik koordinat sistemini çeviriyoruz arkadaşlar. 45 derece çevirdik ok yönünde. A noktasının x üssü y üssü eksenlerine göre koordinatları aşağıdakilerden hangisi olur denilmiş. Şurası 90 derece. 90, 45, 45 oldu arkadaşlar. Şuranın değeri 1 birim. İkizkenar üçgenden 1 birim. Şuranın değeri kök 2 birim oldu. Tamamı 3 birim olduğu için dikdörtgen yapısından dolayı şuranın değeri 2 birim. Şuranın değeri makastan 45 derece oldu. Dikmeyi indirdim. 90'ın karşısı 2 birimse 45'in karşısı kök 2 olur. Şuranın değeri de kök 2 oldu. Yeni koordinat sisteminde A noktasının koordinatları apsisine baktığınız zaman 2 kök 2 olur. Ordinatı da kök 2 olur gençler. 2 kök 2'ye kök 2. Yeni koordinatlarımız. Diğer bir sorumuz. Dikdörtgen üzerinde döndürme yapacağız. Ok yönünde D noktası A'ya gelecek şekilde merkez etrafında çeviriyoruz arkadaşlar. Taslağı oluşturdum arkadaşlar daha önce. Şimdi soruya baktığınız zaman burada eş üçgenleri yakalamamız gerekiyor. Şunları birleştireyim arkadaşlar. Makastan buradaki açıya alfa dersem buradaki açımın değeri alfa olur. Kısa kenarı 12 vermiş. Şuranın değeri de 12 birim. Uzun kenarı 18 vermiş. Şuranın değeri 18.
Soru bizden ne istiyor? Kesişim kümesinin alanını istiyor gençler. İlk durumla son durum arasındaki kesişme bölgesinin alanını bizden istiyor. Yani şuradaki alan. Buradaki alanı bulmak için öncelikle eş üçgenleri bir görmek istiyorum. 90 alfa, şuraya da teta söyleyelim. Şuranın değeri de teta oldu. İki üçgenin bütün açıları aynı ve eşit bir açı karşısındaki kenarlar da aynı olduğu için iki üçgen eş üçgen oldu. 90 karşısına x dersem 90 karşısına olur, x olur. Şuraya ne kaldı gençler? 18 eksi x kaldı. Peki buradaki üçgene baktığınız zaman iki kenar aynı bilinmeyen cinsinden ifade ediliyorsa %99 neydi gençler? Özel üçgendi. Hemen özel üçgenleri düşünün. X'e kaç yazarsak sağlar? X'e 13 yazarsak 5, 12, 13 gelir gençler. 13 yazdığımız zaman şuranın değeri 5 olur. 5, 12, 13 üçgeni geldi. Bizden şuradaki mavi alanı istiyor. Mavi alan bir eşkenar dörtgen oluyor gençler. Bunun alanını bulabilmek için yükseklik çarpı taban yapacağız. Hepsi eş üçgen olduğu için hipotenüsleri aynıdır. Yüksekliğimizin değeri 12, tabanımızın değeri 13. 12 çarpı 13 yaparsak kesişim bölgesinin alanını bulmuş olurum gençler. O da 156 olacaktır. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. A noktası verilmiş gençler. Dik koordinat düzleminde 1'e 2 noktası, B noktası 3'e 3. AB doğru parçası orijin etrafında 360 derece döndürülüyormuş. Buna göre AB doğru parçasının taradığı bölgenin alanını bizden istiyor. Arkadaşlar sorunun içerisinde şekil yok şu anda. Şekli sizin için daha önceden oluşturdum. A noktası 1'e 2 olacak şekilde, B noktası da 3'e 3 olacak şekilde şekli çizdik. A noktası 360 derece döndüğü zaman şu şekilde bir çember oluşturur gençler. B noktası da bu şekilde dönerken büyük bir çember oluşturur. Yarıçaplarını bir hesaplamaya çalışalım arkadaşlar öncelikle. Şuranın değeri 1 birim, şuranın değeri 2 birim, şuranın değeri kök 5 olur. Büyüğünün yarıçapına bakarsak şuranın değeri 3 birim, şuranın değeri 3 birim. Yarıçapın değeri 3 kök 2 olur. AB doğru parçasının taradığı alan şuradaki halkanın alanı olacaktır gençler. Peki buradaki halkanın alanını nasıl bulabiliriz? Tabii ki büyüğünden ne yapacağız? Küçüğünü çıkaracağız. Pi çarpı 3 kök 2'nin karesi eksi kök 5'in karesi diyeceğiz. Buradan işleminizi yaptığınız zaman 13 pi bulmuş olursunuz.
Diğer bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine dik koordinat düzleminde bir doğru parçasını döndürmeye çalışacağız. E noktası etrafında 90 derece çevirirsek gençler şuradaki doğru parçasını, KL'nin taradığı yüzeyin alanını bizden istiyor. E noktası sabit noktamız gençler. Doğru parçasını çevirmeye çalışmayın. Sınır uçlarını çevirmeye çalışın gençler. Bakın. K'yı 90 derece çevirirsem ortalama şöyle bir şekil olur. Şu şekilde bir yay çizerek ilerler gençler. Şurası bizim K üssü noktamız. Daha sonra L'ye bakıyoruz. E'yi L ile birleştiriyorum. Düşeyden 4 birim, yataydan 6 birim gitmiş. 90 derece çevirirsem bu sefer yataydan 4 birim gidecek. Düşeyden 6 birim gitmiş olacak. Şuraya gelmiş olacak gençler. L noktası şu şekilde bir yay çizerek ilerliyor gençler. Burası L üssü oldu. Yeni doğru parçamız şuradaki doğru parçamız gençler. İlk baştaki durumu şuydu. Buradan buraya geldi. Taradığı alan hangi alan oldu arkadaşlar? Onu bir göstermeye çalışacağım. Şöyle bir alan taradı. Peki buradaki alanı nasıl bulacağız? Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var gençler. Şuradaki alanla buradaki alanın aynı olduğudur gençler. Şunları da tarayalım. Yani ben buradaki alanı şuraya taşıyabiliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradaki taralı alanı nasıl bulacağım? Yarıçapı şurası olan daire diliminin alanından yarıçapı şurası olan daire diliminin alanını çıkarırsam şuradaki taralı alanı bulmuş olurum gençler. Şimdi işlemimizi yapmaya çalışalım. Birim kareler olduğu için 2'ye 2, şuranın değeri 2 kök 2 olur. Şuranın değeri 6 birim. Şuranın değeri 4 birim. Yarıçapımızın değeri kök 52 gelir gençler. KL'nin taradığı alanı şu şekilde buluyorum. Pi çarpı yarıçapı kök 52 olan daire diliminin alanından yarıçapı 2 kök 2 olan daire diliminin alanını çıkarıyorum gençler. Tabii ki 90 derece olduğu için 4'te 1 alıyorum. Buradan işleminizi yaparsanız 11 pi gelecektir gençler.